Merhaba. Mücahit Bey, e, birinci seans migren tedavisi olmuştu. Şu an ikinci seans migren tedavisi için geldi e, buraya. E, Sakarya'dan geliyor kendisi. Sakarya merkezden değil mi?
Evet, evet.
Adapazarı.
Adapazarı merkez.
Adapazarı'ndan geliyor. E, bir seans sonrasındaki e, sonuçları isterseniz kendisi anlatsın. Nasıl bir fayda gördü?
Evet, tabii ki. Şimdi şöyle, e, Ahmet hocamızı Instagram'da tanıdım, takip ettim. Videoları izledim. E, ondan sonra buraya gelmeye karar verdim. Ve e, tahmin ettiğimden daha iyi oldu. İlk seanstan sonra e, yüzde altmış seviyelerinde, hatta biraz daha fazla bir iyileşme oldu. Başım ağrıdı mı? Ağrıdı. Ama nasıl ağrıdı? E, hemen e, Minoset'i yuttuktan sonra belirli bir zaman sonra düzeldi. Normalde daha öncesinde iğne oluyordum. E, dört tane beş tane hap yutuyordum. Yine de faydasını göremiyordum. Yani aşırı derecede bir rahatlama var bende şu anda. E, o yüzden ikinci seansı hocama olmaya geldim. İnşallah daha da iyi olacağız. Böyle devam edeceğiz yani.
Bir de önceden şey değil mi? Minoset e, ağrı kesici özelliği olan bir ilaç değil yani migren için hele.
Hocam aynen Minoset'i zaten almıyordum yani faydalı.
Migrende yani düşünülecek bir ilaç değil yani. Minoset'le geçecek bir ağrı yani yok yani migrende normalde.
Aynen aynen. Aynen şu anda e, ağrı ilaca gerek yok. Minoset hemen fayda ediyor.
O bile geçiriyor.
Zaten eskisi gibi de çok ağrımıyor. Artık rahatladım. E, sinir oran sinir seviyem düştü. Yani daha kendimi rahat hissediyorum şu anda. İkinci tedavi, ikinci seansı olmaya geldim yani.
Ki Minoset'in şeyi de yok. Yani bir normalde etkisi olmayan bir ilaç.
E, Yani çok
Siz bir de şey demiştiniz, ağrı kesici iğne vurduruyorum. Ona rağmen ağrılarım geçmiyor.
evet, ağrılarım geçmiyor. İğne benim kardeşim aynı zamanda hemşire, ona rica ediyorum. Ağrı kesici iğne vuruyor bana ama yok yine geçmiyor yani yine faydasını göremediydim. Çok e, zorlamıştı beni, artık dayanılmaz bir hal almıştı.
Şimdi Minoset'le bile ha, ufak ağrılar ya artık ağrılar daha
Aynen. Ya zaten e, çok ağrı olmuyor. Hani olursa ufak ağrı oluyor. Ona da bir Minoset içtiğim zaman geçiyor.
o bile geçiyor.
Zaten çok sık da olmuyor eskisi gibi. İnşallah daha da yok edeceğiz.
İnşallah hepsi geçecek. Evet inşallah.
Aynen inşallah daha da yok edeceğiz.
İnşallah tamamen geçecek. Bizim de umudumuz o yönde.
Aynen öyle. Aynen.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Çok sağ olun hocam.
Geçmiş olsun.